Merhaba gençler, ben Çevrimiçi Dershane kanalından kimya öğretmeniniz İhsan Bozkurt. Senaryosunu Milli Eğitim Bakanlığı'nın yazmış olduğu, başrollerinde sizlerin bulunduğu, yönetmenliğini ise Çevrimiçi Dershane kanalının üstlendiği yeni serimize başlıyoruz çocuklar. Bu serimizde ortak yazılılarınızda çıkması muhtemel soruları çözüme kavuşturup sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Şimdi biz ilk senaryomuzla işe başlayalım. Birinci senaryonun kazanımı ne diyor? Redoks tepkimelerini tanır der. Çocuklar, birinci sorumuz bakın bize bir tepkime vermiş. Bu tepkimede en küçük tam sayılar ile denkleştirilmiş halini işlem basamaklarını göstererek yazınız demiş. Şimdi işlem basamakları neydi çocuklar? bir. Elementlerin elementlerin yükseltgenme basamakları basamakları bulunur diyorduk çocuklar. İkincisi indirgenme ve yükseltgenme yarı tepkimeleri yarı tepkimeleri yazılır. Üçüncüsü alınan ya da verilen elektronlar eşitlenir. Bundan sonrası çocuklar bulduğumuz alınan verilen elektronları da eşitledikten sonra bulduğumuz tepkimeleri alt alta toplayıp katsayıları ana tepkimeye götürüp yerine koyacağız. Başka bir esprisi yok. Şu soruyu biraz yukarıya kaldırayım. Ondan sonra başlayalım. Şimdi bakın yükseltgenme basamakları bulunurken ben size ta periyodik cetvelden beri söylüyorum. Bakın siz oksijen gördüğünüz yere eksi iki, hidrojen gördüğünüz yere artı bir, sodyum gördüğünüz yere artı bir, potasyum gördüğünüz yere artı bir yazmasını sen bileceksin. Bunu adam sana kolay kolay vermez. Hocam oksijen her zaman eksi iki mi alır? Hayır, her zaman eksi iki almaz. Hidrojen her zaman artı bir mi alır? Hayır, her zaman artı bir almaz. Ama senin karşına çıkabilecek bileşiklerin tamamına yakınında bu bilgiler senin işini görecektir. Bakalım görüyor mu? Mesela fosfor element halde olduğu için yükseltgenme basamağı nedir? sıfır. Oksijene ne yaz dedim? Eksi iki. Hidrojene artı bir. Şimdi fosfora x derim. Şu kenarda yapalım hemen. X Artı üç eksi sekiz eşittir sıfırdan. X ne oldu? Artı beş oldu. Yani fosforun buradaki yükseltgenme basamağı artı beş. Onu şöyle bir alta yazalım işler karışmadan. Bakın fosfor sıfırdan artı beşe ne olmuş? Yükseltgenmiş. O zaman yükseltgenme yarı tepkimesi yazacaksın. Fosfor sıfırdan artı beşe yükseltgendi. Öyle mi? Peki yükseltgenme elektron vermeyle mi olur, almayla mı? Vermeyle. O zaman beş elektron ne yaptın? Verdin. Bu bir. Gelelim ikincisine. Azota bakalım. Burası ne? Eksi bir. Hidrojen ne? Özür dilerim. Oksijen ne? Eksi iki. Hidrojen ne? Artı bir. Azotu bilmiyorum. Hadi onu da şurada yapalım. X e, artı bir eksi altı eşittir sıfırdan. X ne oldu çocuklar? Artı beş oldu. Azot buradaki değeri artı beş. Daire içine alıp bırakalım. Oksijene ne yaz? Eksi iki. O zaman azotun ne olur? Artı iki, çünkü üstlerin toplamı ne olacak? sıfır. Artı beşten artı ikiye azot ne olmuş? İndirgenmiş. O zaman hemen altına indirgenme yarı tepkimesini yazalım. Artı beşten artı ikiye indirgendi. Kaç elektron aldı o zaman? üç elektron aldı. Bakın bir ve ikinci basamağı hallettim. Sıra üçüncüde. Alınan ya da verilen elektron sayıları eşitlenir. Hadi eşitleyelim. Burası beş, burası üç. Ne, kaçla çarparım burayı o zaman? üç ile, burayı beş ile. Alt alta topladım. Kaç? üç tane fosfor artı beş azot eşittir üç tane fosfor artı beş azotu elde ettim. Şimdi ne yapacağım? Bulduğum katsayıları ana tepkimede yerine yazacağım. Fosfor gördüğüm üç ile çarpıyorum. Azot gördüğümü beş ile. H N O üç geç artı H iki O. Çektim oku. Şimdi fosfor gördüğümü üç ile çarptım. üç tane H üç P O dört artı beş tane azot monoksit diye yazdım. Şimdi bakın çocuklar. Ben, ben fosfora bakıyorum. Kaç tane? üç tane. Burada kaç tane? üç tane. Fosforla işim bitmiş. Azotum burada beş tane. Burada da beş tane. Azotla da işim bitti. Sırada ne var? Hidrojen. Kaç hidrojenim var burada? dokuz. Burada kaç tane var? beş. Kaç eksiğim var? dört. O zaman suyu kaçla çarparım? dört. En son oksijen. Eğer oksijenler denkse problem yok. Denk değilse başa saracağız demektir. beş kere üç on beş. dört de burada on dokuz. Şuraya bakayım. üç kere dört on iki.
beş de burada on yedi. Bir yerde bir hatamız mı var? Bir daha bakalım. üç kere üç dokuz, beş hidrojen, dört eksiğimiz var. Şurayı iki ile çarpmamız gerekiyordu çocuklar. Bakın şurayı iki ile çarp-, çarpınca herhalde düzeldi. on beş iki daha on yedi, on iki burada, beş de burada on yedi. Biz tepkimemizi en küçük tam sayılarla denkleştirmiş olduk. Hatırlatayım size çocuklar, en küçük tam sayılar kelimesini görmemezlikten gelmeyin. Milli Eğitim Bakanlığı çok takılmayabilir buna ama emin olun kitaplarda soru çözerken bu iki kelime sizin başınıza bela olabilir. Aman diyeyim canlarım, dikkat edin buna. Gelelim ikinci soruya. Demiş ki E pil değeri verilmiş, magnezyum nikel elektrodu, magnezyum yükseltgenmiş, nikel indirgenmiş ve pil potansiyeli iki nokta yüz yirmi iki volt olarak bulunmuş. Diyor ki redoks tepkimesinin istemli olup olmadığını gerekçe, gerekçelendirerek yazınız. Çocuklar istemli olup olmaması için, istemli olması için bir redoks tepkimesinin pil potansiyelinin sıfırdan büyük olması kafi. Bu redoks tepkimesinin istemli olduğunu gösterir. Yani bu tepkime kendiliğinden gerçekleşir. Senin dışarıdan bir enerji vermene gerek yok demektir çocuklar. Üçüncüsüne bakalım şimdi. Çinko bakır verilmiş. Yukarıdaki cümleye dikkat edin. Şekildeki pil sisteminde bakır elektron kütlesi zamanla artmaktadır. Bak, bak bir anot bölmesi var, bir katot bölmesi vardır çocuklar. Anot bölmesi aktif olan metalin ya da elementin bölmesidir. Katottaki pasiftir. Anotta yükseltgenme olur. Yükseltgenme olur. Katotta indirgenme olur. Anotta aşınma olur. Katotta birikme olur çocuklar. O zaman bakır elektron kütlesi zamanla arttığına göre senin bakır elektrodun ne? Katot. Çinko elektrodun ne? Anot olur. Senden istediğine anot yarı hücresinde ve katot yarı hücresinde gerçekleşen tepkimeleri yazmak. Yazalım o zaman çocuklar.
Anot yarı hücresinde anotta yükseltgenme olur mu? Evet. Anotta kim var? Çinko. Çinko katısı ne yapar? Çinko artı ikiye yükseltgenir. iki elektron verir. Adına da yükseltgenme yarı tepkimesi denir. Katoda bakalım. Katotta indirgenme olacak mı? Evet. Bakır artı iki, iki elektron alır ve bakır katısına indirgenir. Adına da indirgenme yarı tepkimesi diyeceksiniz çocuklar. Gelelim dördüncü soruya. E bir tarafta ne var? Anot var. O zaman diğer tarafın ne olacak senin? Katot olacak. Ortadakinin adı ne çocuklar? Tuz köprüsü. Canlar, bu tuz köprüsü ne işe yarar? Tuz köprüsü hemen yazayım size. İyon denkliğini sağlar. Denkliğini sağlar çocuklar. İyon denkliğini sağlar ve çok iyi çözülen tuzlar vardır. Mesela burada potasyum nitratı örnek olarak vermiş. Bir tuzun çok iyi çözünüp çözülmediğini nereden anlarsın? Tuzunda sodyum, potasyum ve nitratı görürsen bu tuzlar çok iyi çözünen tuzlardır. Bunu da söylemiş olalım. İstediğine A ve B ile gösterilen e, şeyleri, parçaların isimlerini söylüyor. A'ya yazdık. Buraya da yazalım. Katot elektrodu. B de tuz köprüsü çocuklar. Beşinci soruda Y, Z ve X metallerinden yapılmış kaplarda bulunan çözeltiler. Bakın bu soru aktiflik sorusu. Pil sorusunda az önce söyledim. Aktif olan aktif olan aşınır ve yükseltgenir çocuklar. Bu iki kelime bu soruların tamamını çözmeniz için yeterli olur canlarım. Şimdi bakalım. Adam bize bir aktiflik sırası verir. Ya aktiflik sırası verir veya soruyu yazar der ki şuraya bir diyeyim. Sadece birinci kapta tepkime olduğuna göre der. Veya işte bir ve ikide yükseltgendiğine göre kaptaki kap, e, kabın yapıldığı metalin yükseltgendiğini söyler. Bunların hepsi hepsi şu iki kelimeyle, kenara yazdığım iki kelimeyle halledilebilir. E şimdi bakıyorum, X mi aktif, Y mi aktif? X aktif. X Y'ye pardon Y X'e bir şey yapamaz. Bak ben sana bunu başka bir örnekle anlatayım. Çok iyi bildiğin sodyum H C L tepkimesi vardır. Asit bazlarda da çok kullandın sen bunu.
Dedim ki metaller asitlerle tepkimeye girerek metalin değerliğinin yarısı kadar açık gazı açığa çıkarırlar. Nereden biliyorlar bunları? Şuradan biliyorlar. Sodyum hidrojenden aktif olduğu için hidrojeni yerinden çıkarır, kendisi geçer oraya. E şimdi o zaman aktif bileşiktekini yerinden edecek. E Y aktif mi? Hayır. O zaman X'i yerinden edebilir mi? Hayır, edemez. Kaplardaki aşınma olacağının gerekçeleriyle. Hangi kaplarda? O zaman senin bu kabında aşınma aşınma olmaz. Hadi bir daha. Y mi aktif, Z mi aktif? Z aktif. Öyle, pardon, Y aktif. O zaman Z Y'yi yerinden sökebilir mi? Hayır. Aktif pasifi yerinden eder. Pasif aktifi yerinden etmez. O zaman bu kapta da bu kapta da aşınma olmaz çocuklar. Geldim buraya. X Z'den aktif mi? Aktif. O zaman X Z yerinden söker, kendisi geçer. Yani X C L iki olur. Ne oldu? Kap aşındı. O zaman burada aşınma olur çocuklar. Bu bir. Hangi çözelti bulunduğu kapta saklanır ya da saklanmaz diye sorarsa bir ve ikidekiler saklanır. Niye? Çünkü çözeltideki e, metali yerinden edemediler. Ama üçüncü kaptaki şuradaki çözeltiyi saklayamazsın. Z C L iki bıraktın, X C L iki oldu. Anladın mı? O çözeltiyi saklayamazsın. Hangi kapta tepkime olur? Üçüncü kapta tepkime olur. Gibi bu sorunun farklı ver, e, farklı şekilde önünüze konulabileceğini söylemeye çalışıyorum çocuklar. Soru kökleri değişebilir ama mantıkların hepsi aynı. Korkmayın. Altıncı soruda nikel artı ikiden nikel katısına indirgenmiş. Nikel iyon derişimi sıfır virgül bir molar alındığında indirgenme değerinin kaç volt olacağını işlem basamaklarını göstererek bulunuz. Çocuklar burada adam size indirgenmesini soruyor. Ne yaparsın? Eksi sıfır sıfır altı bölü N dediğin alınan verilen elektron sayısı iki çarpı logaritma derişimi kaç aldım ben? sıfır bir, o da on üzeri eksi bir olur. Ne yaparsın? Şu eksi biri alır, öne atarsın, artı bir olur. Şu ikiler birbirini götürür. İndirgenme potansiyeli ne oldu canım benim? sıfır virgül otuz dört, sıfır virgül otuz volt Oldu canlarım. Tamam. Geldik yedinci soruya. Bazı metallerin indirgenme potansiyelleri verilmiş ve adam diyor ki bakır demir ya da demir gümüş galvanik pilleri oluşturulmaktaymış. Hadi oluşturalım. Bakırla demiri oluşturayım. Öyle mi? Sizin şöyle bir cümleniz var mı? Yükseltgenme potansiyeli büyük olan olan veya indirgenme potansiyeli küçük olan nedir? Anottur. Böyle bir cümleniz var. Öyle mi? Önce demirle bakıra bakıyorum. Her demirde bakırda indirgenme yarı tepkimeleri verilmiş mi? Evet. O zaman indirgenmesi küçük olan anot mu? Evet. Anotta yükseltgenme olur mu? Olur. O zaman sen demir e, yarı tepkimesini ters çevireceksin. Çünkü orada ne olacak? Yükseltgenme olacak. Demir artı iki artı iki elektron. Bunun E sıfırı sıfır kırk dört volt. Pili ter, yarı tepkimeyi ters çevirdiğin için pil potansiyeli de ne oldu? Ee, işaret değiştirdi. Geldim bakıra. Bakır katot dedin. Katotta indirgenme olur. Adam da zaten indirgenme vermiş. Bakır artı iki, iki elektron eşittir bakır katısı. Bunun potansiyeli ne oldu? Elektrodun potansiyeli sıfır nokta otuz dört volt oldu. Alınan verilen elektronlar eşit olduğu için taraf tarafa toplayıp pil potansiyelini bulabilirsiniz çocuklar. O da sıfır nokta yetmiş sekiz volt olur. Geldim diğerine. Demir, gümüş. Demirle gümüşe bakıyorum. Yine indirgenme. İndirgenmesi küçük olan yine gümüş, şey demir. O yüzden demirde ne olacak? Yükseltgenme olacak. Demir katısı demir artı iki artı iki elektron. Yarı tepkimeyi ters çevirdiğim için elektrot potansiyeli de ne olacak çocuklar? sıfır nokta kırk dört volt olacak. E, gümüş indirgenecek. O zaman indirgenme potansiyeline dokunmuyorum. Çektim çizgiyi. Gümüş katısına indirgendi. Bunun potansiyeli de sıfır nokta seksen volt oldu. Önce alınan ve verilen elektronlarını eşitleyeceğim. Burası bir, şurayı iki ile çarparım. Ne yaptım? Eşitlemiş olurum elektronları. Çektim çizgiyi. Şu elektronlar birbirini götürdü.
Ve benim pil tepkimem ne oldu? Demir katısı artı iki gümüş. Geçtim karşıya. Demir artı iki artı iki gümüş katısı. Pil potansiyeli ne olacak? Hocam ben tepkimeyi iki ile çarptım. Tepkimeyi iki ile çarptın ama gidip bunu e, elektrodun potansiyeline yansıtma. O çarpılmayacak. O zaman senin pil potansiyelin şu ikisinin toplamı, yani bir nokta e, kaç eder? yirmi dört yirmi dört volt eder. Kiminki potansiyellerini gerekçe, gerekçelendirerek karşılaştırınız. Evet, yeterince gerekçelendirdik diye düşünüyorum. Cevabınız demir bakır pil potansiyeli sıfır nokta yetmiş sekiz, demir gümüş pil potansiyeli bir nokta yirmi dört volt olur. Lityum iyon pillerinin kullanım avantajlarından iki tanesini yazınız demiş. İki tane istemiş. Hafiftir, şarj edilir, şarj edilir. Başka e, mesela e, hemen hemen tüm elektronik elektronik cihazlarda kullanılır çocuklar. Başka ne yapabilirsiniz? Çocuklar ee, uzun ömürlü de diyebilirsiniz. Çünkü sürekli şarj edip kullanabildiğiniz pillerden biridir. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun canlar.